Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişiyle ilişkinizi etkileyen üçüncü kişiler, üçüncü durumlar hangi aşamada bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Aynı zamanda WhatsApp'ta ücretsiz bir şifa grubumuz var. Dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten bu gruba dahil olabilir. Tüm şifa çalışmaları, seanslar ve eğitimler için de WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz. Hemen başlayalım. Evet, kartlar hazır. Bütün hayrın olsun. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişiyle üçüncü kişilerin arasında şu an neler oluyor buna bakalım. Şimdi keşfetmek. Şimdi yıldız kartı bize karmalardan da bahsedebilir, yalnızlık enerjisinden de bahsedebilir ama daha çok burada karmik bir durum olduğunu ve e, söyleyebiliriz. Şimdi burada şöyle bir şey var ki e, enerjileri öyle farklı hissettirdi ki açar açmaz kartları. Bir süredir aynı sorunla mücadele ediliyor olabilir ve ciddi şekilde değişim ve dönüşüme ihtiyaç olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi kendi içine dönmesi gereken bir sürecin içerisinde iki tarafta. Bu kart da içe dönüşten bahseder, bu kart da içe dönüşten bahseder. Kaçış kartıyla beraber aralarında karmik bir bağ olabilir ve bu bağla beraber artık bu alanın şifalanması gerekiyor olabilir. Farkındalık seviyeleri artmış olabilir. İki tarafında ama bir tarafın daha yüksek olarak hissettiriyor yalnız kalma ihtiyacı ve e, iki tarafın da yalnız kalma ihtiyacı var ama bir tarafın kaçma isteği içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Yıldız kartı e, başkasının enerjisiyle, başkasının e, gücüyle parlamaktan da bahseder. E, bize ve buradaki enerji o kadar güçlü ki e, artık bu alanın şifalanması gerektiği, artık iki tarafın birbirine iyi gelmediğinin e, netleştiği bir sürecin içerisinde olduklarını söyleyebiliriz. Devam edelim.
Neden böyle? Neden kaçıyorlar? Tılsım altılısı. Hayır. Yavaşlama. Ve masumiyet. Ee, şimdi burada şöyle bir enerji var. Artık net bir şekilde bazı şeylerin farkına varılmaya başlandığı bir sürecin içerisindeler. Alma verme dengesi çok ciddi şekilde bozulmuş aslında aralarındaki bağda. Ve burada farklı bir bağlantı kurulmuş olabilir. Spiritüel farklı bir bağlantı içerisine girmiş olabilir kişilerden biri. Ee, ve artık e, bu sürecin içerisine bir taraf kendini koruyabilmek adına çekme aşamasına geçmiş olabilir. Bir süredir ilişki e, ilerlemiyor olabilir. Yani burada ciddi kopuşların olduğu, sevgi akışının sağlanmadığı bir sürecin içerisinden geçiyor olabilirler. Partner de olabilir, aile de olabilir, fark etmiyor. Bakın burada e, işte bir kişinin dilencilere verdiği para, ekmek vesaire neyse artık oradaki şey e, verme durumu vardı ama burada mesela baktığımızda şu anki enerjide sanki kırıntı e, veriyormuş gibi, e, şey gibi yani hmm, lütfetme. <laughs> Gerçekten bunu çok hissettirdi. Lütfediyormuş gibi. E, işte sevgi kırıntısıyla sen bununla e, şey yap. İşte sen şununla idare et gibi bir enerjinin çok yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Ve burada artık yavaş yavaş bir uyanma süreci, spiritüel bir bağlantı kurma, bir rehberlik alma durumu, bazı şeylerin kişinin kendi e, farkındalığının artmasını sağlama durumlarının aktif olduğunu söyleyebiliriz. Masumiyet, burada biraz sanki masumiyet de kullanılmış gibi e, hissettiriyor. Devam edelim. Aklınızdaki kişinin üçüncü kişiye karşı amacı ne? Buna bakalım önce. Kartı çevirmedim sandım. Şimdi aralarında manevi bir birlik olabilir. Şimdi bakın bu kart manevi birlikten bahseder bize. Ee, tutkudan bahseder, manevi birliktelikten bahseder, bağlı kartı ile beraber. Şimdi tutum kartı aile veya dost tarafından gelen destekten. Ee, bu destekle beraber yaşanan güçlü tutumdan bahsediyor. Benlik kartı ve güç kartıyla beraber. Şimdi burada karşı tarafla ciddi bir bağlılık enerjisinde olduğunu söyleyebiliriz. Manevi bir birliktelik var. Buradaki manevi birliktelik birbirlerinin en kötü zamanlarında bir, e, bir arada kalmış olabilirler, birbirlerine destek olmuş olabilirler. E, ya da farklı bir bağımlılık çalıştırıyor olabilirler aralarında. Ama burada daha çok hissettirdiğim, burada aile bağı varsa, özellikle bir evlilik durumu varsa, bu aralar çok yüksek yüksek hissettiriyor bunu. E, böyle bir bağ varsa aile kavramına karşı ciddi bir bağın olduğunu söyleyebilirim. E, o yüzden burada ciddi bir enerji var.
E, kolay kolay bu alandan çıkma isteği içerisinde olunmayacak bir enerji var diyebilirim. Güç kartıyla beraber burada e, bu manevi bağın yanı sıra maddi olarak da bazı beklentiler olabilir. Karşı taraf çok güçlü bir enerjide olabilir. Kendi gücünün farkında olabilir. E, aklınızdaki kişi tam olarak bu gücü kendi içinde hissedemiyor olabilir. Benlik kavramı tam olarak oluşmamış olabilir. Karşı tarafın çok güçlü olduğu, belki bu maddi manevi iki türlü de olabilir. E, olmasından kaynaklı burada hala bağını devam ettirmesi gerektiğini e, düşünen bir e, enerji içerisinde. Yani burada daha çok şunu söyleyebilirim çok net e, olarak, ben demekten korkan, e, işte belki maddi kayıptan, belki manevi olarak statüsünün düşmesinden korkan bir enerji var ve karşı tarafın güçlülüğü onu e, besliyor, öyle söyleyeyim. Yıldız gibi. Nedir? Güneşten aldığı enerjiyi ay gibi, güneşten aldığı enerjiyi yansıtması gibi düşünebilirsiniz. Şimdi üçüncü kişinin amacına kış, nankörlük, yalnızlık ve kupa kralı. Ee, şimdi yaşam çarkından bahseder bu kart bize. Dediğim gibi burada e, karmik bir bağ olabilir aralarında. Hmm. Yani burada öyle bir şey var ki aslında karşı taraf aklınızdaki kişinin ona karşı nankörlük yaptığının farkında, e, onu yalnız bıraktığını, ona karşı soğuk enerjilerde olduğunun farkında olabilir. Burada birazcık daha duyguları ve mantığını dengeli şekilde tutmaya çalışan bir enerji olarak geliyor. Evet. Yani burada yaşadıkları sıkıntılı durumlar ve ortaya çıkan sıkıntılı durumlar varsa bunları şu an için görmezden gelen bir enerjide diyebilirim. Baktığınızda aslında çok güzel enerjilerde değil. Yani nankör olduğunu düşünüyor, e, yalnız, yani bu kişinin onu yalnız bıraktığını da düşünüyor olabilir ama yalnızlığa mahkum bir enerji olarak görüyor diyebilirim. E, bu taraf birazcık daha öfke ve kin enerjisinde olarak geliyor. Şimdi bu anlık enerjiler. E, şimdi ne diyeyim? Örneğin işte aldatıldığını öğrenmiştir. O yüzden öfke ve kin duyguları çok yüksektir. E, bir süre geçtikten sonra bu enerjileri düşebilir örnek olarak. Ama şu an enerjisine baktığımızda daha çok soğuk enerjilerde. İşte belki de uzak kalma durumu bu yüzden, isteği bu yüzden. E, karşı tarafın yalnız e, kalması gerektiğini, nankör ve yalnız kalması gerektiğini düşünen bir enerjide. Ama burada çok fevri bir işte kılıç kralı ya da bir kılıç şövalyesi gibi fevri bir davranışa geçmek istemeyen, daha çok böyle iki tarafı da dengeleyerek doğru adım atmak isteyen bir enerjisi var.
Bunları daha önce de yaşamış olabilirler bu şu anki yaşadıkları e, durumu. Ortak enerjilerine şeytan, ihanet, ayrılık, e, ihanet çok yüksek geldi ya. Yani şöyle söyleyebilirim, bu iki kişinin iki taraflı e, sadakatsizlik durumları e, yaşanmış olabilir. Örneğin işte aklınızdaki kişi şu an sizdedir ama e, geçmişte üçüncü kişi e, aklınızdaki kişiyi aldatmış olabilir. Örnek olarak veriyorum. E, kayıp ve kederden bahseder bu kartı bize. Ayrılık kartı da geldi. Şimdi burada şöyle bir enerji var. Bu kart bize evlilik teklifi, evlilikten bahseder. Şeytan kartıyla beraber ciddi bir bağımlılık ve bağlılıkları var. Bilinçaltındaki o karanlık taraf onları aslında bir araya getiriyor diyebiliriz. Burada şunu söyleyeceğim. Özellikle partner durumu için dinliyorsanız burada tutkusal ve cinsel olarak bir bağımlılık yaşıyor olabilirler birbirlerine karşı. Bundan kaynaklı olabilir. Ama baktığımızda iki tarafın da birbirine karşı sadakatsiz olduğu, güvensiz olduğu ve aslında bu ilişkinin çok da yürüyebilecek bir enerjide olmadığına dair inançları var. Çok yüksek ve kötü bir enerji geldi açıkçası burada. Ee, şimdi bu, buna rağmen sanki bu düzeni kabul etmiş bir enerji var. Bakın mutluluk kartıyla beraber burada e, nasıl söyleyelim, e, her ne olursa olsun işte evlilik kutsaldır denilerek e, devam ettirilen bir durumun içerisinde olabilirler. Yani toparlarsam eğer buradaki enerjiyi hiç sevmedim açıkçası. Burada ortak ortak enerjileri çünkü işte aldatabilir, o başkasıyla beraber olabilir, işte öbürü de başkasıyla olabilir. Yine herkes birbirine sıkıntılı şeyler yaşatabilir ama biz yine bir arada kalabiliriz enerjisi var. Bu da bağımlılıktan, işte bazen e, parasal bir bağımlılık olabilir bazıları için. E, bilinçaltındaki o karanlık taraftan kaynaklı olabilir. Bazıları için de buradaki e, durum işte tutkusal, cinsel vesaire bu tarz şeylerden kaynaklı da olabilir. Devam edelim. Buraya çok dikkat edin ya. Yani özellikle e, nasıl söyleyeyim? Şimdi her şey bize bir aynalık yapıyorsa eğer, burada özellikle işte diyelim ki cinsel olarak, tutkusal olarak çok farklı bir enerjide olan biri ise sizin burada kendi cinsellikle ilgili düşüncelerinize, inançlarınıza bakmanızda fayda var. İşte kadınlar aldatır, erkekler aldatır, işte erkekler işte cinselliğe düşkündür, işte kadınlar cinselliğe düşkündür, artık neyse oradaki inancınız. Bu tür durumlara karşı, cinselliğe karşı negatif inançlarınıza bakmanızda fayda var. Şimdi aklınızdaki kişiyle sizin ilişkiniz hangi durumda, buna bakalım.
Bazı gizli durumlar var. Ee, yani gizli tutulan bir iş, işin açığa çıkması, ele düşmek, tehdit edilmek. Şimdi aranızdaki ilişki çok bilinmeyen bir ilişki ise e, burada dikkat edilmesi gereken bir sürecin içerisindesiniz. Ortaya çıkmış da olabilir, çıkma ihtimali çok yüksek de olabilir. Buraya dikkat edin. Neye dikkat edin? Çünkü bu durum sizin e, genel olarak zorlu bir sürecin içerisine girmenize sebep olabilir. Çok dikkat edin buraya. Bilinçaltındaki korkular geldi. Üzüntü kartı, özlemek kartı ve değnek beşlisi. Değnek beşlisi kavga ede ede problemleri çözmekten bahseder. Özlem enerjisi yüksek geliyor bu ilişki içerisinde ama ciddi bir üzüntü ve korku enerjisi var. Ciddi bir korku var burada. Ortaya çıkmasından da korkuyor olabilirsiniz. Ya da sanki şey üzerinden gitmişiz gibi oldu ama örneğin siz de evli olabilirsiniz aklınızdaki kişiyle. Farklı bir partneri olabilir. Şimdi kayıt durmuş. Ben konuşmaya devam. <laughs> Hemen devam ediyorum. E, toparlarsak burayı. E, özlem enerjiniz çok yüksek. Ciddi şekilde üzüntü durumu var. Bazı korkular e, çok yüksek diyebiliriz. Bilinçaltı korkularınız iki tarafı da çok ciddi şekilde tehdit ediyor, etkiliyor. Buraya çok dikkat edin lütfen. E, buradaki bazı şeyler size zarar verme ihtimali yüksek şeyler olabilir. E, kavga ede ede problemleri çözmek, yani burada biraz böyle negatife doğru kaymış olabilirsiniz. Negatife kaymadan kastım e, karamsar enerjilerde olarak birbirinize karşı böyle biraz öfke, kızgınlık, kavga enerjilerine geçmiş olabilirsiniz. Buraya dikkat etmekte fayda var ama genel olarak e, açıkçası ortak enerjiniz çok e, yorgun ve üzücü enerjilerde, e, üzüntü enerjilerinde. O yüzden bu alana bakmakta, burada neyi şifalandırmam gerekiyor e, diye düşünmekte fayda var diyebilirim. Devam edelim. Yakın gelecekte üçlü ilişkide neler olabilir dediğimizde. Şimdi yani burada şöyle bir enerji var. Biraz böyle karışık bir enerjide olacaklar. Çünkü taraflardan biri çok ciddi bir e, intikam durumu içerisinde diyebiliriz. Burada kupa e, kralı olarak gelmişti ya. Yani oradaki o dengeyi sağlamaya çalışsa da buradaki o bir öç alma isteği, bir intikam alma isteğiyle zarar verme isteğinin çok yüksek olacağını söyleyebiliriz.
Ve bir taraf artık kendi yoluna gitmek için adımlar atacağı bir sürece doğru girecek. Diğer taraf burada basiretsiz kalacak. Bu biraz şeyi de hissettirdi. Maddi olarak da kayıplar yaşayacak olabilir birisi. Ben aklınızdaki kişi olarak daha çok hissettim burayı diyebilirim. Kupa sekizlisi istemeye istemeye arkaya dönüp gitmekten bahseder. Olgunca davranmaya çalışmaktan, daha çok böyle bilgece davranmaya çalışmaktan bahseder bu kart bize. Şimdi burada kendi için en doğru olanı yapması gerektiğine inanan bir enerji olarak yeni bir başlangıç için yeni bir yöne doğru gitme isteği içerisinde olacak. Ama burada şunu söylemem gerekiyor. E, üçlü durum ne olacak? Özellikle üçüncü kişi kendi çıkarları için o alandan uzaklaşacak. Ama burada açıkçası kupa sekizlisi bende şunu hissettirdi. Ben bunu yapıyorum ama e, yakında ben tekrar geri dönerim durumu var diyebilirim. Birazcık intikam almak, belki gözünü korkutmak, belki yormak adına yapılan bir e, durum olacak diyebiliriz. Ben bu kartların içerisinde, yani bu açılımın içerisinde daha doğrusu en net size şunu söyleyebilirim. Ee, burada çok iyi bir değerlendirme yapmanız gerekiyor. Özellikle bu e, aklınızdaki kişi ve üçüncü kişinin ilişkisi uzun süredir devam ediyorsa, özellikle burayla uyumlanıyorsanız, e, uzun süredir devam ediyorsa, da biliyor da olabilirsiniz, bilmiyor da olabilirsiniz ama e, sürekli aynı döngülerden geçilmiş olabilir ve buradaki ilişkiye karşı bakış açıları e, çok net, her ne yaşanırsa yaşansın biz tekrar birbirimizle oluruz gibi bir bakış açısı var. Bu da e, sizin tekrar tekrar aynı durumların içerisine girmenize sebep olabilir. Çok da güvenmemeniz gereken bir durum var burada diyebilirim. Domuz ruhu geldi. Bakalım bize mesajı ne? Çok gelen bir kart değil bize. Hemen mesajını alalım. Ters geldiği için bize koruyucu mesajını veriyor ve diyor ki düşünceleri kafanızın içinde uzun uzun evirip çeviriyor fakat bir karara varamıyor veya çözüm bulamıyor musunuz? Domuz ruhu sizi bu analiz felcinden kurtarmaya geldi. Şimdi zihninizi dinlendirin ve ister bir ilişki, ister hayatınızın başka bir alanı olsun, olguları ve çözülmemiş bilmeceleri kontrol altına tutmayı, altına almayı bırakarak zekanızın yol gösterici sezginin gizemlerine karışmasına izin verin. Aslında şimdi bilme ihtiyacınızı bir tarafa bırakmak ve bambaşka bir şey düşünmek için iyi bir zaman olabilir. Düşünceleriniz korku ve kaygıyla bulandığı zaman domuz ruhunun sizi yeniden doğal zekanızı doğru kullanmaya yöneltmesine izin verin. Bir ara verin, gevşeyin ve o kaygı topunu bırakın. Yakında akıllı seçim net bir şekilde önünüzde belirecektir. Daha çok olgu, daha fazla bilgi edinmek ve sorgulama yapmak gerekebilir. Düşünme hünerinizi kullanarak daha çok şey öğrenmeye çalıştığınız bu sürecin tadını çıkartın. Bir kez zihninizi dinlendirdiğiniz zaman zekanız size güvenilir bir şekilde yol gösterecektir dedi.
Ee, genel bir değerlendirme yapmanız gerektiği mesajı var diyebilirim ve yakında bu değerlendirmelerin sonucunda doğru e, olan karara doğru e, yol alacaksınız diyebiliriz. Biraz karamsar gelmiş olabilir ama <laughs> hoşunuza gitmeyenleri sisteme sevgiyle iade edin. Açılımları neden yapıyoruz? Açılımları e, alacağımız kararlarda hayatımızda bize ışık olabilmesi adına e, ve gelen bilgilerle kendi içimizde şifalanması gereken alanları görebilmek adına yapıyoruz. Burada hoşunuza gitmeyen bilgileri sisteme sevgiyle iade edin ama orada hoşunuza gitmeme sebebi ya da bu durumun gerçekleşme, orada gelen o bilginin gerçekleşme sebebi sizin kendi içinizde hangi duygudan, hangi durumdan kaynaklı olduğunu lütfen dikkat edip güzel değerlendirin ki orayı şifalandırıp güzel enerjileri hayatınıza çekebilin. Kuantum alanda sınırsız potansiyel içerisinde, sınırsız imkan, durum içerisinden bir tanesini çekip alıyoruz, hayatımıza getiriyoruz. Neye göre çekip alıyoruz? Frekansımıza göre. Biz bilinçaltımızda ne varsa onu hayatımıza getiririz. Şu an hayatınızda olan, hoşunuza gitmeyen şey neyse o inancı bulun. O durumu hayatınıza çeken inancı bulun. O inancı değiştirin ki hoşunuza giden o yüksek frekanslı mutluluk, huzur getiren olasılıkları çekip alabilin kuantum alandan. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz. İstediklerinizi, hoşunuza gidenleri alıp kabul edin. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.